Ecrin Güvenlik ve Bilişim Teknolojileri YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Ümit Ustamızla beraberiz. Ümit Ustamız bize bugün şifresi unutulan, hatalı parola giriş sebebiyle hesabı kilitlenen kayıt cihazlarına süpervizör şifresiyle nasıl giriş yapabileceğimizi gösterecek. Ümit Ustam, sendeyiz.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün XMeye destekleyen cihazları unutulan şifreleri nasıl geri getirebiliriz? Nasıl süpervizör şifresi alıp açabiliriz? Onu anlatacağım. Ana menüye giriyoruz. Ana menüde biz bu şifreye yanlış girdiğimiz için Enter diyoruz. Zaten hesabımız kilitlendi. Otomatikman hesabımız kilitlendi der. Altta şifre unuttum yazar. Bazı cihazlarda şurada kare kod, sağ köşede kare kod çıkar. Biz burada şifreyi unuttuk diyoruz. Bize güvenlik şifresi tekrar karşılıyor. Eğer bunları girmişsek, bilirsek zaten direkt cihazı direkt açacağız. Ama yok, bunları da bilmiyorsak burada cevabı unuttum diyorsunuz. Bizi karşılayan kare kod doğrulama kodu açıyoruz. Telefonumuzda XMeye indirdiğimiz programı açıyoruz. Sol alt köşede monitör resmini tıklıyoruz. Agree diyoruz. Devam. Sağ üst köşede artı buton. Artı butonu tıkladıktan sonra bizi karşımıza ekran çıktı, çıkan ekranda for your device diyor. Bu ekran yani şifrenizi unuttunuz mu? Türkçesini diyor. Biz de evet diyoruz. Ve bunu ondan sonra bizim karşımıza çıkan kare kod tarayıcı çıkacak. Kare kod tarayıcıyı tıkladığımızda karşımıza okut. Yani kare kodu okutacağız. Biz kare kodu okuttuğumuz anda bize süpervizör şifresini verdi. Yani bu şifre 436 720. 436 720. Tamam diyoruz. Karşımıza yeni şifre parola belirle çıkıyor. Buraya ben 1, 2, 3, 4, 5, 6 A diyeyim. Güçlü bir şifre oluşturmak için. Aynı şekilde onayla diyor bana aynı şifreyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 A. Enter diyorum. Next dediğimde bu daha önce girilen bir cihaz olduğu için otomatikmen soruları, cevapları kendi otomatik aldı. Sizinki olmayacaktır. Burada cep telefon numaranızı seçebilirsiniz. Son 5 hanesini. Gmail hesabınızı seçebilirsiniz. Daha sonra şifre unuttuğunuzda bunları yazarsanız direkt süper şifreden atlarsınız. Burada tamam diyorsunuz. Parola başarılı oluşturuldu diyor. Biz geliyoruz buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 A koymuştuk. Enter diyoruz. Tamam diyoruz. Otomatikman menü açılıyor. Teşekkür ederim. İyi günler.